Mışlı mişli geçmiş zaman olarak kullanılırsa ve aynı zamanda kalıplaşmış ifadelerle başlarsa siz bunlara masal olarak alırsınız arkadaşlar. 17. soruyla devam ediyorum. Bu parça esas olarak aşağıdaki sorulardan hangisine bir yanıt niteliğindedir demiş. Önce parçamızı okuyalım. Sorunuz sözcüğü göstermektense hissettirmeyi öngörüyor. Ben de bu anlamda aynı düşüncedeyim. Yakınlığı kurmak dile gelenin adının geçmemesiyle de sağlanabilir. Bu şiirle temas açısından kabul edilebilir bir tavırdır. Buna istinaden açıklık veya kapalılıktan ziyade şiirde duyuşun önemli olduğuna inanırım. Açıklık ve kapalılık bizim için anahtar sözcükler. Ürpermek anlam olmadan da mümkündür. Bir şeyin etrafında gezinmek, onun içine inmekten daha fazla haz verebilir. O zaman burada bize vurgulanan şey özellikle açıklık, kapalılık olacak arkadaşlar. Sorulara bakalım. Şairlerin takma isimli şiir yazmalarını nasıl görüyorsunuz? Açıklık veya kapalılıkla ilgili bir durum yok. Eledim. Bir şiir neyi anlatmak istediğini açık seçik belli etmeli midir? Evet, açıklıkla ilgili size bir ipucu vermiş. Bu seçeneği alabiliriz. Bir şiirin yazıldıktan sonra değiştirilmesi doğru mudur? Yine açıklık kapalılıkla ilgili bana bir yargı vermemiş. Yabancı sözcüklerden yararlanmanın ölçüsü nasıl olmalıdır? Yabancı sözcüklerle ilgili bir duruma değinmedim. Bunu da yanlış kabul ediyorum. Bir şiirin yazıldıktan sonra bir süre bekletilmesi uygun mudur? Bir süreyle ilgili ya da özellikle bir şiirle ilgili bir durum vermemiş bana. Bunu da eledim. O zaman cevabımız B seçeneği olacak. Evet, 18. soruyla devam ediyorum. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı söz konusudur demiş. Fable ya da öykünce sonunda ders verme amacı güden, güldüren, düşündüren ve genellikle manzum öykülerdir. Evet, doğrudur, kabul edebiliriz. Fable'ların kahramanları genellikle hayvanlardır ama bu hayvanlar insanlar gibi düşünür, konuşur ve insanlar gibi davranırlar. Bu da doğru, bu da Fable'ın özellikleri arasında yer alabilir. Kişilerin veya toplumun aksayan yönleri fable aracılığıyla düzeltilmeye çalışılır. Evet, doğrudur. Fable'lar toplumun aksayan yönlerini anlatırlar. Hayali varlıklar ve olaylar gerçeğe ne kadar uzak olursa fable o derece etkili ve başarılı olur. Böyle bir şeyi söyleyemeyiz. Hayali varlıklar ve olaylar olağanüstü olduğunda fable'lar çok başarılıdır gibi bir yargıda bulunamayız. Teşhis ve intak sanatlarından yararlanılarak anlatıma canlılık ve güzellik katılır. Teşhis yani kişileştirme, intak konuşturma sanatlarından yararlanılır. Bu da doğrudur. O zaman cevabımız D seçeneği olur. 19. soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki paragrafta yazar aşağıdakilerin hangisine değinmemiştir demiş. Korumaya çalıştığımız dil Türk gençliği tarafından kullanılmıyor artık. Onlar ne deyim biliyor, ne mecazi anlamı kavrayabiliyor, ne de herhangi bir sözcüğün anlamını sorduğunuzda söyleyebiliyor. Onlardan en fazla 10 yaş büyüğüm ve onlarla ben bile anlaşamıyorum. Yaşı biraz daha ilerlemiş biri nasıl iletişim kurar bilemem demiş.
Gençlerin kendi aralarında farklı ve geniş anlamlı bir dil oluşturduğuna buradan kesin bir yargı olarak çıkartamam. Ama diğer seçeneklere de bir bakalım. Koruduğu dilin gençler tarafından kullanılmadığını, evet Türk gençliği tarafından kullanılmıyor artık diyerek bunu vermiş. Gençlerin deyimler hakkında bilgisinin bulunmadığını, onlar ne deyim biliyor derken evet deyimleri bilmediğini de vurgulamış. Bunu da eledim. Gençlerin sözcüklerin anlamlarını kolayca açıklayamadığını, size burada herhangi bir sözcüğün anlamını sorduğunuzda ne söyleyebiliyorlar demiş. Yani yine buradan da bunu çıkartabilirsiniz. Yaş farkının az olmasına rağmen gençlerle anlaşmakta zorlandığını, en fazla 10 yaş büyüğüm ama onlarla ben bile anlaşamıyorum diyerek yine size burada vermiş. O zaman A seçeneği doğru cevabımız olur arkadaşlar. Evet, 20. soruyla devam ediyorum. Bu parçadan hareketle sözü edilen yazarın eserlerinde olmayan özellik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yazarın öykülerinde anlatım açısından edebiyatımızın usta yazarların etkilerini görmek mümkün. Örneğin ikinci bölümde iki film birden sinema üzerinden bir anlatım kuran yazarda Yusuf Atılgan'ın etkisini görebiliriz. Hatta belki abartı olacak ama bazı öykülerde Sadık Hidayet'i bile görmek mümkün. Eğer bir yazar diğer yazarları taklit ediyorsa özgünlükten yoksun demektir. O zaman soruyla devam ediyorum. Sait Faik'in Mahalle Kahvesi adlı eserinden alınan bu parçanın dil ve anlatım özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Parçayı okuduğumda yazın bu küçük mahalle kahvesinin bahçesine sık sık gittiğim için Karayel'in tipinin çılgınca savrulduğu akşam içeriye girdiğim zaman yadırganmadım. Yapraklarını dökmüş iki söğüt ağacı ile üzerinde hala 3-4 kuru yaprak sallanan bir asmayı kar öyle işlemişti ki bahar akşamları, yaz geceleri pek sevimli olan bahçenin mora kaçan beyaz bir ışıkla dibinden aydınlık haldeki güzelliğine girerken şöyle bir göz attığım halde camın kenarına yerleşip de buğuları silince uzun zaman daldım. Hem sevdalandım. İnce belli çay bardaklarının en güzelini önüme bırakıp giden kahveci, "Kışın da güzel değil mi bahçe?" dedi. Bahçedeki mavi boyalı kasım patılarının üzerine birikmiş karları gösterdi. Morukların söylenmeyeceğini bilsem ışıkları daha yakmazdım ya dedi. Neredeyse homurdanmaya başlarlar. Baktığınızda okuduğunuz parça bir hikayeden alınmıştır. Okuyucuyu yönlendirme amacı taşımaktadır dediğimizde hikayeler bizim için okuyucuyu yönlendirme amacı taşımaz. Tamamen estetik zevk vermekle alakalıdır. O yüzden A seçeneğini söyleyemeyiz. Durum öyküsünün özelliklerini taşımaktadır. Evet, burada herhangi bir olay gerçekleşmemiş. Durum öyküsü daha ağır basmakta. Diyalog tekniğine yani karşılıklı konuşmalara yer verilmiştir. Bunu da doğru kabul edebiliriz. Öyküleyici anlatım zaten hikaye olduğu için evet öyküleme vardır. Bunu da kabul ederiz. Konuşma havası içinde yazılmıştır. Yine diyaloglar olduğu için konuşma havası içinde yazılmıştır diyebiliriz. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, 22. soruyla devam ediyorum.
Bu kısa hikaye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Özel ve cins isimler kullanılmıştır. Hacı Ali Efendi, Bursa dediğinizde evet özel isimler vardır. Cins isim dediğinizde baktığınızda konak gibi, kapı gibi kelimeler cins isim olarak kabul edilir. O zaman A seçeneğini eledim. Özetleme tekniğinden yararlanılmıştır. Zaten bana bir hikayeyi kısa bir şekilde sunduysa evet özetleme vardır diyorum. Kişi tanıtımı yapılmıştır. Hacı Ali Efendi ile ilgili Bursa'nın eski ve büyük bir ailesine mensuptu diyerek onunla ilgili bir kişi tanıtımı yapılmış. Bunu da doğru kabul ederim. Olay öyküsü örneğidir. Hikayeyi okuduğunuzda ard arda sıralanan olaylar varsa evet olay öyküsüdür derim. Kahraman bakış açısıyla yazılmıştır. Kahraman bakış açısı ben dediğimiz birinci tekil şahısla anlatılırdı. Ama baktığımızda açık tutmuştu ya da işte geçinilirdi, adamdı şeklinde hepsi üçüncü tekil şahıs olduğu için kahraman bakış açısıdır diyemem. Yani cevabımız E seçeneğidir. Evet, 23. soruyla devam ediyorum. Bu dörtlükle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. 11'li hece ölçüsünü bulmak için dizelerdeki ünlü harfleri sayabilirim. Baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Baktığınızda 11, 11 şeklinde devam ediyorsa 11'li hece ölçüsü vardır diyebilirsiniz. Tüm dizelerde redif vardır. Redif dediğimiz şey aynı görevde kullanılan eklerdi. Kervanında, yanında derken evet bulunma hal eki kullanılmış ama tüm dizelerde kullanıldı mı? Hayır. O zaman bu bir kalsın. Tam uyak kullanılmıştır. Kervan sözcüğüne baktım. Aynı zamanda koşan sözcüğüne baktım. Şuradaki an iki ses benzerliği varsa ben buna tam uyak diyorum. O zaman bunu da kabul ettim. Adlaşmış sıfatlara yer verilmiştir. Güzel ve yeni dediğiniz şeyler ismin yanında kullanılıyorsa eğer adlaşmış sıfat vardır dersiniz. Çapraz uyak düzenine sahiptir. A, B, A, B şeklinde ilerliyorsanız evet doğru, çapraz bir şekilde ilerlemiştir. O zaman cevabımız B olacak arkadaşlar. 24. soruyla devam edelim. Aşağıda verilen dizelerin hangisinde uyak kullanılmamıştır demiş. Kelimelerin köklerine bakıyorum. Zaman, liman dediğimde iki ses benzerliği olan an vardır. Serin rüzgarlara pencereni aç, karşısında fecirle değişen ağaç dediğinde aç yine iki ses benzerliği olarak karşıma çıkar. Yara açsın kayalar ayaklarında varsın, varsın omuz başların kamçılardan kızarsın. Varsın dediğinizde sınlar rediftir, ses benzerliği vardır ama ar ekleri sizin için uyak olarak kabul edilir. Yıllanmış şaraptan güzel aşk buldum. 29 harften aşk köşkü kurdum. Dumlar rediftir. Kelimelerin köklerine baktığımızda bulmak ve kurmak ses benzerliği olmadığı için uyak yoktur derim.
Değirmen değirmen beni de öğüt, ben meyvesiz ağaç yürüyen söğüt. Öğüt sözcüğünü yine bunun içinde verdiyse o zaman yine uyak kullanılmıştır. Cevabımız D olur. 25. soruyla devam ediyorum. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yaprakları ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Baktığımızda serbest ölçüyle yazılmıştır. Evet, buradaki ölçüyle buradaki ölçü bir olmayacağı için serbest ölçü kullanılmıştır. Sıradan günlük olaylara yer verilmiştir. Sucular dediğinde, işte yapraklar ağaçlarda dediğinde doğru kabul edilir. İmgelere dayalı bir anlatım içerdiği. İmgeler dediklerim hayal unsurlarıydı. Zihinde tasarlanan olaylardı. Burada herhangi bir şekilde bana hayalle ilgili bir durum vermemiş. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Diğerlerine bir bakalım. Yalın bir anlatımın olduğu. Evet, sade bir dil kullanılmıştır. Doğru kabul edilir. Konuşma dilinin söz değerleriyle oluşturulduğu. Zaten yalın olan konuşma değerleriyle, konuşma diliyle olmuştur. Bunu da kabul ederiz. Cevabımız Ceyhan olacak. 26 ile devam ediyorum. Bu dizelerde aşağıdaki şiir türlerinden hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır? Kaman civarına bahar gelince, bahar, yıkılır ovadan aptal çadırları. Ovadan, yücesinde pare pare duman tutmuş, Düldül dağın yaylasında mekan kurulur. Baktığınızda dağ, yayla, ova, bahar. Bahar dediğiniz, dağlar dediğiniz, yeşil dediğimiz şeyler bizim için doğa unsurlarıdır. Doğa ile ilgili bir şiir varsa siz buna pastoral şiir dersiniz. 27 ile devam ediyorum. Yahya Kemal Beyatlı'dan alınan bu dizeler için hangileri olabilir demiş. Her ikililiği kendi arasında uyaklıdır. Bakalım RR şeklinde yani AA şeklinde bitmiş. BB şeklinde bitmiş. Yine baktığınızda CC şeklinde bitmiş. Evet, kendi arasında uyaklıdır. Doğru kabul edilir. O zaman bir var. D seçeneğini eledim. C seçeneğini eledim. Dizelerin hepsinde uyak ve redif vardır demiş. Uyuyanlar, duyanlar dediğimizde evet var. Zamanı, anı derken var. Aşka, başka derken burada bir redif yoktur. Redif olmadığı için bunu doğru kabul edemeyiz. O yüzden iki seçeneğini eledim. Yabancı sözcüklere yer verilmiştir. Baktığınızda rüya derken ya da ikbal, vuslat derken evet yabancı sözcükler kullanılmıştır. Aynı türde uyaklar kullanılmıştır. Hepsinde aynı tür uyaklar yoktur. O yüzden bunu da kabul edemeyiz. Cevabımız B seçeneği olur.
28. soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen terimle uyuşmamaktadır? Durak, hece ölçüsüyle yazılan şiirlerde ölçü kalıpları içinde durulan yerlere denir. Doğrudur. Mazmun dediğimiz sanatçıların eserlerinde kullandıkları takma ismi halk şiirinde verilen addır. Halk şiirinde biz buna tapşırma diyorduk. O yüzden cevabımız yanlıştır arkadaşlar. Bursa olacak. Evet, 29. soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangileri kullanılmamıştır? Teşhis, kişileştirme. Elimde değildi, çırpınıp dururken avucumda yüreğim. Yüzünü aradım, karanlıklarda ışığını arayan lamba gibi. Lambalar karanlıklarda ışık arayamazlar. O zaman insana ait bir özelliği verdiysem kişileştirme. Teşbih, lamba gibi derken aynı zamanda benzetme kullandım. O zaman teşbihim de var. Mecazi mürsel dediğinizde yüzünü aradım. Aslında söylemek istediğim seni aradım. O zaman bunu da kabul edebiliriz. İstiare, zaten bir durumda kişileştirme varsa istiareyi de kabul etmiş oluruz. Bunu da eledim. Telmih, anımsatma, diğer adıyla hatırlatma. Bu metni okuduğunuzda size böyle bir yargı vermiyorsa cevabınız Bursa olur arkadaşlar. 30. soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içindeki sanat yoktur demiş. Tenasüp dediğimiz şey uygunluktu. Bakıyoruz, evet gün geliyor bıkıyorum senden ama İstanbul'dan bıkmak gibi bir şey bu. Kelimeler arasında anlam uygunluğu yok. Bu yüzden cevabımız Adana olacak ama diğerlerine bir bakalım. Telmih dediğimiz şuradaki H'den aklımıza geliyordu, hatırlatma. Leyla gelin oldu, Mecnun mezarda, bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Leyla ve Mecnun'u bize hatırlattığı için evet telmih sanatı vardır. Tezat ZT'den, zıtlıktan aklımıza gelecekti. Sana çirkin dediler, düşmanı oldum güzelin. Sana kafir dediler, diş biledim hakka bile. Çirkin, güzel derken evet kelimelerin zıtlıkları verilmiş. Tecahül arif, bildiğini bilmemezlikten gelmeydi. Ben bağrım toprak sandım taş imiş, meğer taşa tohum ekilmez imiş. Aslında bunu biliyor ama ne yapıyor, bildiğini bilmemezlikten geliyor. O zaman bunu da kabul ediyorum. Hüsnü tahlil, güzel bir nedene bağlamak. Toprak bir bakışında kızıl rengi büründü. Yıldızlar ülfet için gündüz göründü. Bir bakışıyla toprağa kızıl rengi büründü diyerek güzel bir sebebe bağladı. O zaman E seçeneği de vardır. Cevap Adana oluyor. 30.